Deplasmanda Ankara Keçiörengücü'ne konuk olan Boluspor karşılaşmasını protokol tribününden izleyen Başkan Savaş Abak ve kırmızı beyazlı yöneticiler protokol tribününde bulunan Keçiörengücü'ne yakın olan kişilerce maç boyunca tahrik edildi. Spor Toto 1. Lig temsilcimiz Boluspor deplasmanda karşılaştığı lider Keçiörengücü ile 1-1 berabere kalarak haftayı 1 puanla kapattı. Boluspor puanını 12'ye çıkartarak ligde 5. sıraya yükseldi. Karşılaşma sırasında Boluspor'a ve Bolu şehrine protokolde söylenen kötü sözler sonrası Aktepe'de ortam gerildi. Boluspor deplasmandan puanla dönerken maçın son bölümlerinde rakip takıma yakın olan kişiler Boluspor Kulübü Başkanı Savaş Abak ve yöneticilere ağza alınmayacak sözler söyledi. Başkan Savaş Abak çirkin sözlere tepkisiz kalmayıp hem takımına hem de şehrine söylenen sözler sonrası tepkisini dile getirdi.